Merhaba gençler. Hoş geldiniz. Nasıl,
Hoş bulduk hocam.
nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz hocam, siz?
İyiyim arkadaşlar. Ben de birinci dersten sonra ikinci derse başlayacağız şimdi sizlerle birlikte. Çınar var mıydı diğer derste?
Evet vardı hocam.
Vardı.
Tamam. Belki ilerleyen dakikalarda yetişir bize diye düşünüyorum. Şimdi bugün gençler birinci üniteden ta ki beşinci üniteye kadar, yani ilk dönemin genel tekrarını ve neler işlediğimizi bir görmeye çalışacağız arkadaşlar. Birinci üniteyle de başlamış olacağım. Şimdi birinci ünitemiz Life adlı üniteydi. Yani hayat, yaşam anlamlarına gelmekte. Şimdi bu ünitemizde gençler Telling the Time vardı. Yani zamanı ve saati söyleme bölümleri vardı. Bunlardan birazcık bahsedeceğim. Bir tane tablo üzerinde. Hatta birazcık şunu küçültmüş olalım. yüz yirmi beş yeterli gibi. Evet. Burada gençler sağ tarafta gördüğünüz gibi past, sol tarafta to kelimesi. İkisinin de anlamları birbirinden farklı.
Hocam
Söyle Efe.
e, Çınar'a yazayım mı? Seni bekliyoruz diye.
Gerek yok, gelir çünkü siz dersin olduğunu biliyorsanız o da grupta görmüş zaten. İlla ki gelecektir arkadaşlar. Şu anda da katıldı hatta. Hemen kabul edelim. E şimdi sağ tarafta gençler mesela herhangi bir saatin işte beş geçiyor, on geçiyor veya yirmi geçiyor şeklinde.
Hocam merhaba.
Merhaba Çınar, hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk.
E, şimdi baktığınız zaman geçiyor şeklinde bir ibare kullanacaksanız şuradaki past'ı kullanmamız gerekiyor arkadaşlar bu kısımdaki. Veya kala diye bir ifade kullanmak istiyorsanız şurada to var. To'yu kullanacağız, işte beş dakika kaldı ya da işte on dakika var şeklinde. Bir diğeri gençler, hiçbir öğrencinin hemen hemen hiç takılmadığı bir soru bu. O'clock ise tam saatlerde kullanıyoruz. Yani bunu hemen hemen karşılaştığım tüm öğrenciler doğru söylüyor. Büyük bir çoğunluğu diyeyim, yüzde doksan dokuzu. Şimdi bir diğer olay ise quarter past. Bu da çeyrek geçiyor anlamında gençler. İşte on beş geçiyorsa saat üç on beş, dört on beş vesaire. Bir de buçuk var. Buçuk da half past arkadaşlar. Yani saatin tam buçuk olduğunu söylersiniz orada. Quarter to da bakın to zaten kalaydı gençler. Yine kala anlamını verecek zaten. Quarter'ın anlamı da çeyrek. Yani burada çeyrek geçiyorken burada çeyrek kala şeklinde bir anlam çıkacaktır.
Evet, şöyle de hemen iki tane çeşit sorumuz var. Hangileriyle karşılaşacağız, onlara bakacağız. Şimdi saat soracaksak gençler arkadaşlarımıza ya da birilerine ya what time is it'i ya da what is the time'ı sorabilirsiniz. Her iki sorunun anlamı da aynıdır. Saat kaç anlamına gelir. Şimdi saati söylerken de mesela işte birisi bize sormuş olabilir, cevap vereceğizdir. Burada da yine iki tane yöntemimiz var arkadaşlar. Mesela A'da bahsedecek olursak ilk yolu gençler önce saati sonra dakikayı söyleyebilirsiniz. Yani dijital bir tarzda. Mesela on bir yirmi demiş orada. Dolayısıyla it is eleven twenty veya bir otuz var hemen altında, it is one thirty şeklinde. Bu şekilde devam ediyor. Veya bunu biraz daha değiştirebilirsiniz de. İşte on biri yirmi geçiyor demek istiyorsanız, yani B'deki olayları bahsetmiş olacağım ama yukarıdaki örnekten gidiyorum yine. Saat on biri yirmi geçiyor diyecekseniz gençler saati en sona atacaksınız. Yani it is twenty dakika öne gelmiş olacak çünkü it is twenty past eleven. Çünkü past geçiyordu arkadaşlar. Yani on biri yirmi geçiyor şeklinde de çevirisini yapabiliriz. Şimdi tam saatlerde o'clock'un olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Yani o'clock kelimesi de yine karşımıza çıkacak. Buralarda genelde takılmıyorsunuz. Bunlarda sorun yok zaten. Şimdi örneğin saat tam iki. İlk örnekte gördüğünüz gibi o zaman it is two o'clock. Yani saat iki olduğunu söylüyorsunuz. Veya dört ise gençler it is four o'clock. Yani saat dört şeklinde. Zaten oraya da bakın not düşmüşüz gençler. Yani o'clock e, ifadesi sadece tam saatlerde kullanacağız. Bunu da yine unutmayın. Bir de buçuklu saatler vardı. Yani half past şeklinde olduğunu söylemiştik gençler. Şimdi burada ise buçuklu saatlerde bir tane örnek yapalım. Mesela dokuz otuz verilmiş bize. Yani dokuz buçuk verilmiş. It is half past nine. Yani saatin tam dokuz buçuk olduğunu söylüyorsunuz. Şu anda sekizlerden bir arkadaş katılmaya çalışıyor. Ama yanlış bir derste. Evet Hüseyin, hoş geldin ama şu anda dersim altıncı sınıflarla. Büyük ihtimal dersleri karıştırmış olabilirsin. Yine bir ders programına bak istersen. Peki buçuklu saatlerden ben devam edeyim gençler. Half past olduğunu söylemiştik. İşte dokuz buçuğu söylerken it's half past nine, yani saat dokuz buçuk veya on bir buçuk demek istiyorsak it is half past eleven, yani saat on bir buçuk şeklinde. Burada da yine bir not düşmüşüz gençler. Hemen şu kısımda hemen bunu da söyleyelim. It is nine past half yanlış bir cümledir. Yani half past nine şeklinde olması gerekecek. Türkçe gibi düşünülmemesi gerekiyor arkadaşlar. Önce dakikayı kullanıyoruz. Benim de yukarıda belirttiğim gibi.
Peki çeyrek saatlerde nasıl kullanacağız? Hemen onlardan da bahsedelim şöyle örnekleriyle birlikte. Şimdi çeyrek zaten quarter'dı gençler baktığınız zaman. Dolayısıyla geçiyor anlamını kullanacaksak past'ı kullanacağız ama çeyrek kala veya çeyrek var şeklinde bir ifade kullanmak istiyorsak da quarter'dan sonra to'yu kullanmamız gerekecek. Örneğin hemen bakalım quarter past veya quarter to şeklinde kullanacağız. Örnek üzerinden gideceğim. sekiz on beş mesela gençler, yani saat sekizi çeyrek geçiyor. Dolayısıyla it is, A harfini yazabilirsiniz de yazmayabilirsiniz de, o çok problem değil gençler. Ben genelde kullanmıyorum. It is quarter past eight, yani saat sekizi çeyrek geçiyor şeklinde, hatta sekiz on beşte yine diyebilirsiniz. Veya çeyrek kalaysa mesela dört kırk beş, burada on beş dakika sonra saatimiz beş olacak. Yani beşe çeyrek var. O zaman it is quarter to five, yani beşe çeyrek var. Çünkü on beş dakika sonra saatimiz tam beş olacak gençler. Peki dakikalı saatlerde, yani geçe işte şu kadar kalmış şeklinde bunlardan da bahsedelim hemen. Şimdi örnek üzerinden anlatalım. Mesela üçü yirmi beş geçiyor gençler. Yani şu en üstte sağ tarafta past olan yerlere kadar işte buçuğu geçmeyecek tarzda past'ı kullanacağız. Geçiyor söyleyeceğiz. Saat şunu şu geçiyor şeklinde. Ama otuzdan sonra yani yelkovan altıyı geçmişse arkadaşlar, işte otuz beş, kırk, kırk beş, elli şeklinde gidiyorsa bu sefer kala şeklinde kullanmanız gerekecek. İki tip örneklere de bakacağız burada. Hepsini inceleyeceğiz. Şimdiki örneğimiz üç yirmi beş. Yani üçü yirmi beş geçiyorsa önce dakikayı alacağınızı söylemiştim. Saati de en sona atacağız. It is twenty-five past three. Yani saatimiz gençler üçü yirmi beş geçiyor şeklinde. Veya bir diğeri, bakın saat bu sefer sekizi on iki geçiyor arkadaşlar. O zaman da ifadeyi kullanırken şöyle kullanacağız. It is twelve past eight. Yani saatimiz sekizi on iki geçiyor şeklinde olacak gençler. E, şu an Efe kopmuş. Efe'yi tekrar hemen kabul edelim, derse katılsın gençler. Evet, şu anda hangisinde kaldık? Hemen şuradan da devam edelim. İki tane de notumuz var burada. Şimdi dakika buçuğu geçtikten sonra, yani benim aslında az önce söylediklerimi söylemeye çalışıyoruz burada. Dakika buçuk geçtikten sonra saat söylerken genellikle var kelimesi veya kala kelimesi kullanılır arkadaşlar. Örneğin saatimiz ilk örnekte dokuz otuz beş yeşilli olan bölümde. O zaman diyeceğiz ki ona yirmi beş dakikamız var. Yani ona yirmi beş var. Söylerken de şöyle kullanacağız. It is twenty-five to ten. Yani bunun anlamı gençler, saatin on olması için yirmi beş dakikanız daha mevcut.
Veya dört elli. Burada da bakın on dakika sonra saatimiz tam beş olacak. Yani beşe on var. O zaman it is ten to five. Tam Türkçesi de zaten yine beşe on var şeklinde. Bir notumuz daha var what time şeklinde. Eğer what time'ı görürsek gençler burada zaten mutlaka cevap olarak bir saat vermemiz gerekecek. Bir örnek inceleyelim burada. Diyalog var çünkü. Şimdi A'daki arkadaşımız what time do you leave home? Yani saat kaçta evden ayrılırsın, çıkarsın diyor. İş için, okul için vesaire. B'deki arkadaş ise bakın saatlerin önüne at gelir bu arada preposition olarak, onu da söylemiş olalım. At nine o'clock, saat dokuzda evden çıktığını söylüyor. Veya at two P M. P M arkadaşlar öğleden sonra anlamını katar. A M olursa bu da sabah saatlerinde olduğunu söyler. Veya buçukta mesela at half past seven, saat yedi buçukta evden çıktığını da söylemiş olabilir. Yani buradaki örnekler sadece bizim için bir yansıtmaydı şu anda. Evet, şimdi geldik. Burada biraz daha detaylı anlatacağız gençler. Yani A M nerede söyleyeceğiz, P M'i nerede söyleyeceğiz. Hemen hem tablo üzerinden inceleyelim hem de not üzerinden açıklamaları yapalım. Şimdi A M arkadaşlar baktığımız zaman anti-meridyen şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani gece yarısı ile, yani baktığınız zaman midnight ile birlikte gençler tam sıfır veya yirmi dört çift sıfır şeklinde de diyebilirsiniz. E, tam gece yarısı ile arkadaşlar öğle arasına kadar olan vakite biz A M diyoruz. İşte saatleri de yazmışız hatta. Sıfırdan başlıyor gençler. Ta ki on iki çift sıfıra kadar gidiyor. P M ise post meridian. Post yani artık geçmiş, öğleden sonra arkadaşlar. Öğleden sonra gece yarısına kadar olan zaman dilimi, vakit. Mesela on iki sıfır birden başlıyor arkadaşlar. Yani on ikiden sonrası artık. Ta ki gece yirmi dörde kadar, yani gece yarısına kadar olan vakitlerde gençler bizim P M saatlerimiz olacak. Yine notla devam edelim. Şimdi bir eylemin kaçta yapıldığını ifade ederken cümle içerisindeki saatlerin önüne D D anlamı vermek için at edatı yani preposition'ı getirmek zorundayız. Bunu daha önce de ben belirttim aslında. Bir tane de örnek vermişiz burada. I go to bed at half past ten every evening. Yani ben her akşam on buçukta yatarım, uyurum şeklinde bir e, örnek vermiş olduk. Oradaki bakın at'in anlamı gençler kırmızı e, at şeklinde yazılmış. Yani telaffuzu et şeklinde. D veya da olarak e, Türkçe çevirilerde karşımıza çıkacak.
Yine ünitemizin içinde gençler haftanın günleri var. Hatta şöyle tam yansıtmış olalım. Yani days of the week, haftanın günlerinden de bahsedeceğiz. Burada Monday pazartesi, Tuesday salı, Wednesday çarşamba, Thursday perşembe, Friday cuma, Saturday cumartesi, Sunday pazar günü arkadaşlar. Şimdi günleri nasıl soracağız? Yani bir arkadaşımıza veya arkadaşımız bize nasıl soracak ve daha sonra da nasıl cevaplar verebiliriz şeklinde. Şimdi iki tane çeşit var gençler soru sormak istiyorsak. What day is it today? Yani bugün günlerden nedir şeklinde. Yine aynı anlama gelen bir soru daha sorabiliriz. What is the day today? Yani bugün günlerden ne şeklinde iki tane soruyu da kullanabilirsiniz. Peki böyle bir soru geldi diyelim örnekteki gibi nasıl cevap vereceğiz? Bugün günlerden ne diye sordular bize. Örneğin işte salı diyeceksiniz. It is Tuesday veya pazartesi diyeceksiniz. It is Monday şeklinde olacak. Yani direkt günü söylemiş oluyoruz. Burada da bir notumuz var. Ondan da bahsedelim gençler. Şimdi İngilizce'de belli bir günde yapılan bir işten bahsederken de veya da anlamını vermek için günlerden önce ise on edatını kullanmış olacağız. Saatlerde at gelmişti. Günlerde ise önüne on gelecek gençler. Türkçedeki karşılığı ise de veya da olarak örnek cümlelere göre değişecektir burası. Şimdi bakalım örneğimize. I meet Fatma on Saturdays. Yani diyor ki ben cumartesileri Fatma'yla buluşurum. Peki ne zaman buluşurum? Baktığınız zaman cumartesi buluştuğunu söylüyor. O zaman önüne ne yazmamız lazım arkadaşlar? On Saturday şeklinde de direkt cevap verebiliriz. Eğer ne zaman buluşuyorsan diyorsa bize direkt on Saturday şeklinde de cevap verilebilir. Peki, telling the date, yani bu sefer tarihleri nasıl söyleyeceğiz? Onlardan da bahsedelim. Date arkadaşlar tarih anlamına geliyor. Soruyu sorarken de what is the date şeklinde, yani tarih ne veya nedir şeklinde de söyleyebilirsiniz. Şimdi iki tane söyleme biçimi var. Yani iki tane tarz var gençler. Gün, ay, yıl şeklinde söylerken kaçıncı gün olduğu, sonra ay, sonra yılı söylememiz gerekecek. Burada da gün ve ayı birlikte bağlamak istiyorsak of ile bağlamamız gerekiyor. Hemen örneğe bakalım. Şimdi dokuzuncu ayın yirmi sekizi iki bin on beş diye bir tarih verilmiş gençler orada. O zaman söylerken burada of'la bağlamayı unutmayacaksınız. Gün ve ay arasında bu.
O zaman it is ile başlayacağız. Yani canlı olmadığına göre aynı saatlerdeki veya günlerdeki gibi it is ile başlayacağız. Daha sonra bakın twenty-eighth of September, yani şu ana kadar, bu September'a kadar sadece yıl hariç hepsini söylemiş ve bağlamış oldunuz. Gün ve ayı da bağladınız. Yani dokuzuncu ayın yirmi sekizi olduğunu söylediniz. iki bin on beş burada da ayırmış. Yani iki bin on beş şeklinde söylüyor gençler. İkinci tarzı da anlatalım hemen. Şimdi ay, gün, yıl şeklinde söylerken önce ay söyleyeceğiz arkadaşlar. Sonra kaçıncı gün olduğu, sonra da yılı söylememiz gerekiyor. Bakın burada zaten bizim şeye göre tersten gelmiş. Yani dokuzuncu ayın yirmi sekizi iki bin on beş yine. Ama burada ne yapacağız? Önce ayı söylememiz gerekiyor. O zaman it is September the twenty-eighth. Şu ana kadar bu olayı bitirdiniz. Yani dokuza yirmi sekiz olan bölümden kurtuldunuz. Çünkü yine dokuzuncu ayın yirmi sekizi şeklinde söylemiş olduk. Şimdi de en sondaki iki bin on beş yıldan bahsedeceğiz. Yani iki bin on beş. iki bin on beşte ekleyeceğiz bu şekilde. Şimdi hemen şurada birkaç tane örnek var ve notlarımız var. Onlardan da bahsedelim hemen. Şimdi on dokuz sıfır dokuz iki bin on beş bu bizim alışkın olduğumuz Türkiye'de kullandığımız tarihler. Nasıl söyleyeceğiz gençler? Hemen of ile bağlayacağız. Yine unutmayacağız bunu. It is the nineteenth of September two thousand fifteen. Yani dokuzuncu ayın on dokuzu ve yıl olarak da iki bin on beşi eklemiş olduk. Tersten söylemek istiyorsak nasıl söyleyeceğiz? It is önce burada ayı ön plana getireceğiz. Yani Eylül ayını öne çekeceğiz. It is September the nineteenth, two thousand fifteen. Yine yukarıdakinde aynı anlamı gelmiş oldu. Yani değişen bir şey olmadı gençler. Veya e, dördüncü ayın biri e, bin dokuz yüz seksen üç. Burada da yine parçalayacağız e, bin dokuz yüz seksen üçü söylerken. Şimdi önce of ile bağlayalım hemen. It is the first of April, yani Nisan'ın birinci günü arkadaşlar. Daha sonra ise nineteen and eighty-three, yani burada da on dokuz ve seksen üçü normal ayırıyoruz. bin dokuz yüz seksen üçü yapmış oluyoruz. Peki tersten söyleyecek olursak It is April the first, yine Nisan'ın biri arkadaşlar. Daha sonra ise nineteen and eighty-three, yıl zaten değişmiyor. Yani bin dokuz yüz seksen üçü bu şekilde söylemiş olacağız.
Bir de not var. Hemen years şeklinde, yani yılları nasıl söyleyeceğiz? Bunlardan da yine bir bahsedeyim burada. Şimdi üç rakamlı yıl veya bir artı iki, dört rakamlı yıl ise iki artı iki şeklinde bölünerek söylenir. Aslında yukarıda yaptıklarımızla ilgili bunlar. Şimdi beş yüz yetmiş bir var gençler. Söylerken five seventy-one şeklinde söyleyebilirsiniz bunu. Veya bin dokuz yüz on dokuz var. Bunu da nineteen nineteen şeklinde yine söylemeye sahipsiniz. Yani söyleme hakkımız var. Bir de gördüğünüz gibi bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz beş ya da bin dokuz yüz yedi gibi yılları söylerken yine ikiye bölüp ilk iki normal okunacak şekilde gençler, sıfır rakamı ise zero, sayısı yerine O şeklinde okunur. Yani aslında zero'yu da kullansanız yanlış olmaz ama genelde O'yu daha çok ön plana çıkaracağız. Son olarak ise zaten diğer rakamları okuyacağız. Mesela bin dokuz yüz iki. O zaman nineteen yani on dokuzu söylediniz. Geriye ne kaldı? sıfır iki. Yani sıfır yerine de O'yu kullanacağız. Zero'yu yazmayacağız gençler. Genelde söylerken hani kullanmak isteyen yine kullanabilir ama daha çok O tercih ediliyor. Onu söyleyelim. En sonunda da sıfırdan sonra iki var. Dolayısıyla two'yu da eklememiz gerekecek gençler. Peki hemen diğerlerini de şöyle açıklayalım. Şimdi iki bin ve iki bin on arasındaki yılları söylerken gençler, iki bin yılı için two thousand yani iki bin ifadesini kullanacağız. iki bin bir ile iki bin on arasındaki yıllar söylenirken önce two thousand ardından da gelen sayıyı söyleyeceğiz. Mesela iki bin iki var ilk örneğimizde. two thousand and'i söyleyebilirsiniz de söyleyemeyebilirsiniz de, o çok önemli değil, yani size kalmış. two thousand'ı söyledik, iki bini söylemiş olduk, geriye ikisi kaldı. two'yu da en sona ekleyeceğiz. Veya iki bin yedi, two thousand and seven şeklinde de söyleyebilirsiniz. two thousand seven şeklinde de söyleyebilirsiniz gençler. Yine burada da two thousand ten yani iki bin on ve e, sonrasındaki yıllar hem yukarıda olduğu gibi hem de iki artı iki şeklinde bölünerek de söyleyebiliyorsunuz yine. Örneğin baktığınız zaman iki bin on iki verilmiş. Yani bunu hem ikiye böleceğiz hem de normal okuyacağız. Normal okuma two thousand and twelve şeklinde, direkt iki bin on iki şeklinde veya bir alttaki gibi twenty twelve yani yirmi ve on ikiyi parçalayarak da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki hemen şöyle diğerlerini de açıklayalım. Şimdi hangisine kaldık? Evet, hundred'da kaldık. Şöyle biraz daha aşağı alalım. Şimdi bir yıl yani çift sıfır ile double O ile bitiyorsa arkadaşlar, ilk iki hanedeki rakam ve ardından hundred ifadesini söyleyebiliriz. Mesela Burada bin dokuz yüz var. Önce nineteen'i söyleyeceğiz. Sonra iki tane sıfır olduğu için hundred'ı kullanabilirsiniz. Yani direkt bin dokuz yüz yapabiliyorsunuz bu şekilde. Veya one thousand nine hundred da diyebilirsiniz. Yine buradaki karar size kalmış olacak. Veya bin beş yüz mesela. Önce fifteen'i söyledik. Daha sonra hundred'ı yine eklemiş oluyoruz. Peki. Şu anda dersimiz daha devam ediyor herhalde, değil mi gençler? Süremiz var herhalde hatırladığım kadarıyla. Sonra sizin diğer dersinizi de almayayım. Benim de gerçi var ama kaçta başladığını hatırlamadım şu an. Şimdiki örneklerle.
Hocam beş dakika kaldı.
Tamam gençler, yine beş dakika devam edelim. Şimdiki örneklerle ben tekrar açıklamaya devam edeyim. Mesela iki bin bir var. Burada yine isteyen parçalayabilirdi ama genelde parçalamasak daha güzel duruyor burada. two thousand and one. Oradaki and'i kullanabilirsiniz de kullanmayabilirsiniz de. Yani şuradaki kullanım tercihi size kalıyor gençler. Onu söyleyelim. İkisi de doğru çünkü kullansanız da kullanmasanız da. Veya bin sekiz yüz seksen bir yani eighteen eighty-one şeklinde söyleyebilirsiniz. Burada parçalamak daha çok işimize geliyor. Ama yine direkt one thousand şeklinde de devam edilebilir. Veya hemen sağ tarafta şurada çift sıfır olan var sonu, onu da örnek olarak anlatalım. bin sekiz yüz var mesela. eighteen hundred yani önce on sekizi söylüyoruz. Daha sonra ise gençler devamında, e, çift sıfırı söylemek için direkt hundred'ı şuradaki gibi eklemeniz gerekiyor. Onu da yine ifade etmiş olalım. Şimdi tarihleri söyleyebilmek için gençler öncelikle sayma sayılarını yani cardinal numbers diyeceğiz. Sıra sayılarını ordinal numbers ve ayları, months'ı bunları bilmemiz gerekecek. Şimdi hemen şöyle cardinal numbers'la başlayalım. Yani sayma sayılarını şöyle bir göz atalım en azından. Bildiğiniz bir, iki, üç diye giden normal saydığımız sayılar gençler. Yani bir, iki, üç şeklinde giden sayılarımız. Bunları herhalde takılan yoktur sayma sayılarında diye düşünüyorum. Yine kitaplarımızda da var. Yine takılanlar bana da sorabilir gençler bunları. Şimdi ordinal numbers da var. Sıra sayılarınız da var. Yani işte birinci, ikinci, üçüncü vesaire. Burada genelde ilk üçünü bildikten sonra bazı kalıplar var. Yani işte bazılarında Y harfi düşecek. E, yirmideki, yirmideki mesela. Direkt ondan sonra şuradaki I, E, T, H harfleri gelecek gençler. Yani direkt onu göstermek istedim. Şunları genelde bilmeniz gerekiyor. İşte birinci first arkadaşlar. İkinci second. Üçüncü third. Daha sonra ise fourth, fifth, sixth şeklinde yani dördüncü, beşinci, altıncı şeklinde gidiyor. Ama Şurada da on ikiyi de söyleyelim. on ikide de twelfth şeklinde yine genelde burada da şu arkadaşlarımız burada çok karıştırıyor. Onu da en azından göstermek istedim. Yani burada twelve şeklinde yazı, yazılıyor normalde ama o V'nin ikisi de kalkıp direkt fifth şeklinde bitmiş oluyor gibi gözüküyor gençler. Onu da söyleyelim yani hangi ekin nerede geldiğini. Bir diğeri yirmi. yirmiyi tekrar anlatalım. Çünkü yirmi de önemli. Burada normalde Y harfiyle bitiyor twenty. Buyurun gençler.
Ee, şey onda mı bitiyor yoksa on beşte mi?
on beşte bitiyor arkadaşlar. Daha dört dakikamız var. Şimdi twenty'de ise gençler Y harfiyle bittiği için Y harfi orada düşüyor ve onun yerine I, E, T, H harfleri geliyor ve yirminci olarak da yani sıra sayılarında işte şu arkadaşımız yirminci oldu şeklinde de söylemiş olacağız. Peki hemen yılın aylarını da en azından bahsedelim. Burada da dersi yavaş yavaş sonlandırmış oluruz gençler. <coughs> Şimdi on iki tane aydan bahsedelim hızlıca. İlk önce January, Ocak ayı, daha sonra February, Şubat ayı, March, Mart ayı, April, Nisan, May, Mayıs, June, Haziran, July, Temmuz, August, Ağustos, September, Eylül, October, Ekim, November, Kasım ve December arkadaşlar Aralık ayı olarak karşımıza çıkacak. Şimdi burada da bir tane not düştük şu şekilde. Şimdi ayrıca tarihler yazılırken sıra sayı kısaltmaları da kullanılabilir. Mesela işte gün, ay, yıl şeklinde baktığımız zaman işte Kasım'ın biri mesela gençler. O zaman direkt first'ü yazabilirsiniz. First November nineteen twenty-two şeklinde söyleyebiliriz. Yani bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarzında veya tam tersi de olabilir. Yani ay, gün, yıl olabilir. O zaman önce e, ayı yani months'ı öne çekeceksiniz. Dolayısıyla November first nineteen twenty-two şeklinde de yine yazabilirsiniz gençler. Burada yine bir yoklama alayım ben gençler. Şu anda fotoğraf çekmiş olayım. Yine takılanlar olursa bana WhatsApp gruplarından da sorabilirsiniz. Bir sonraki derste de yine devam ederiz arkadaşlar. Peki sizlere iyi dersler diliyorum gençler. Yine takıldıklarınız olursa bana bildirin ama. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.